Başka video kapandı. Elif devam et. Bekle Elif. Bu çok gizem dolu bir karışım. Ve umarım buradan çıkan şey güzel olur.
Ben seri yap.
Abdullah'ın tokadını izledik. Yani Abdullah değil de pembenin tokadı diyelim. Abdullah'ın yediği tokat. Hadi.
Bak şimdi ne?
Bekle. Marigold.
Marigold bizim bebeğimiz.
Çok güzel.
Marigold nerede?
Kaç yıldızlı acaba?
Kurbağa. Onu yerse.
Hayır, bu kurbağa değil.
Hayır, o kurbağa nerede? Siyah kurbağa.
Chilled Crystalline Lizard. Şu tarifi yapacağım.
Oo, çok tatlı.
Şu iki yıldızların tariflerini yapamıyoruz ya. Malzeme yok, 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 yok.
Malzeme.
Bir karışım daha yapalım. Gel şarjı takmaya gidelim. Tabletin şarjı az. Zıbıdi zıbıdi. Şarjım 34, sabahtan beri oyun yükleyip oyun oynadığımız için ve video çektiğimiz için. Bekle. Şu mordu.
Ben de karışacağım.
Gül bir de karıştır.
Ha?
Bıktım reklamlardan ya. İnterneti kapatıp oynayacağım valla. Zıbıdi.
Ay, ay, ay.
Affedersin. Ay şu Leyla'nın en sonki bölüm ne zamandan beri çıkıyor televizyona ya.
Ay. Ben karıştıracağım.
Karıştır. Bastım. Şunu koyacağız. Döv döv döv. Heh, bazı parçaları dışarıya gidiyor. Onu kendisi döküyor. Kendisi döküyor. Çek elini. Karıştır bakalım zıbıdi. Şimdi büyü yapacağız. Şu tike bas. Ben yapayım mı bunda? Ya da sen yap.
Hangi bakacağım? Bir şey diyeceğim.
Of, aynısı. Aa, Poli mi?
Pony mi?
Bunlar aynı tür farklı isim mi?
Festival varmış.
Ne bu?
Adana'da.
Pony.
E valla.
Aa, iki tane pony ismi var.
Hayır. İki tane mi?
Adana'ya gidecek festival varmış.
Evet.
Sabah çıkacak 5'te.
İki tane pony ismi var.
Dönecek 5'te.
Pony.
Tamam Elif.
Soyadı.
Soyadı Polin falan değil Elif. Saçma ama ya.
Yemek yiyecekler. Festivalde dolaşacaklar.
Çek.
Konsere gidecekler. Dönecekler.
Elif yapma, düşeceksin düşeceksin.
Kebap getireyim mi diyor. Yarın da bize kebap yap. Sen Adana'ya git. Ben kasaba bir kebap yaptım. Göstermiyor.
Yusuf bu arada yarın Adana'ya gideceksiniz ya, bol bol video çek orada, tamam mı? Kanala yükleriz. Ay, portala yaklaşmışlar.
Babam bize karavan alacak diyor. Babam bize karavan alacak.
Bunların hepsi birbirinin aynısı mı?
Ne yapalım, geçti onlar.
Farklısı mı?
Bari festivalde gidinceye kadar görüşecek. Görüşme. Kaçırdım taçları. Bizde bir sandık dolusu taç var.
Bye.